Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu ile karşınızdayım. Konumuz ise aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl bir karakter olabilirsiniz? Onun size karşı bakış açısı nedir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere iki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seçim ve odak problemi yaşıyorsanız videoyu burada duraksatabilirsiniz. Ben sarı kalemle başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ilk desteden başlayalım. Hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor olabilir? Onun için ifade ettiğiniz alan, konum nedir? Onun bakış açısına göre sizi izlediği algı, düşünce nedir? Şöyle desteği hızlıca karıştırdık. Evet. Şöyle. Evet, hemen başlayabiliriz. Başkalaşım kılıç dörtlüsü geldi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu kişi sizi nasıl birisi olarak değerlendiriyor kendi kafasında ve zihninde? Bir kere arkadaşlar, kalbinizi kimseye açmayan, kolay kolay hayatına birini dahil etmeyen, duygusal ilişkilerde geçmişte biraz yara almış birisi olabilirsiniz bu insanın gözünde. E, kalbinizin biraz kırık olduğunu düşünüyor olabilir. İlişkilerde çok yara aldığınızı, çok naif tavırlar sergilediğinizi, dolayısıyla duygusal davrandığınızdan dolayı çok gözyaşı, hüzünlü, daha hani kırılgan bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz karşı tarafa. Sizin biraz kalbinizin geçmişteki yaralarla dolu olduğu için e, hayatınıza birini alırken çok fazla e, seçenek veya çok fazla kriter aradığınızı düşünüyor olabilir. Belki güvenle ilgili tamamıyla güvenmeden kendinizi açmayacağınızı ya da örnek veriyorum, İşte kafanızda belli bir kriter vardır, belli bir e, koordinasyon sistemi vardır. O şekilde ilerlemek istiyor olabilirsiniz. Kendinizi korumak için geliştirdiğiniz içgüdüsel olarak bir mekanizma da olabilir. Şimdi bu bir mecazi anlamda arkadaşlar. Belki kendinizi savunmak için ilişkilerde kendinizi biraz geri planda tutup ilk önce karşı tarafın duygularını öğrenmeye çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir tavır ve tutumunuz olabilir iki ilişkilere karşı. Bu insan sizi değişime biraz kapalı veya değişmeye çok direnç gösterebilen bir enerjinizin olduğunu düşünmeye başlamış olabilir veya geçmişte bu enerji baskın gelmiş olabilir. Kendi kabuğunuzdan kolay çıkabilecek veya kendinizi direkt olarak karşı tarafa aktarabilecek kadar e, sosyal birisi ya da dışa dönük birisi olmadığınızı düşünmüş olabilir. Tabii ki bu kişi sizi yargılarken veya düşünürken bunu kendi penceresinden incelediği için size uyumlu olup olmamasına değil, bu kişiyle alakalı e, düşünürseniz daha iyi uyumlanırsınız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yolculuk, Asa Şövalyesi. Bu insanla geçmişte bağlantınızla ilgili olarak flörtleştiğiniz ya da sevgili olduğunuz durum için söylüyorum arkadaşlar. Bu kişiyle bir şey başlamış olabilirsiniz ya da bir şeyin daha başındayken ikiniz de yapamayacağınızı düşünüp geri çekilmiş olabilirsiniz. Yani bu insanla uzun bir yolunuz olmamış olabilir. Bir yol kat edin etmeyin. Bu insanla ciddi bir ilişkiniz olsun veya olmasın fark etmez dediğim gibi. Bu kişi sizin çok canlı, neşeli, sıcakkanlı, samimi bir insan olduğunuzu düşünmüş. Ve sizinle bu yola çıkılırsa asla monoton bir ilişki olmayacağını, sürekli dinamik açısından güçlü bir enerji yansıtabileceğinizi düşünmüş. Ve sizin biraz böyle heyecanlı, yaşınız bu insandan küçük olabilir ya da ruhsal olarak daha çocuksu, daha mizah açısından ve mizacınız olarak da söyleyebilirim bunu. Neşeli bir karakter olabileceğinizi düşünmüş veya geçmişte bu izlenimi çok almış olabilir sizden. Hızlı hareketi seven, e, durağanlıktan hoşlanmayan, aktif bir hayatı olan bir kişi olarak da görünmüş olabilirsiniz. Buradaki aktif hayat şu konuda geliyor. Bir şeye başlamak ve bir şeyle ilgili girişimi devam ettirmek süreklilikle alakalı olarak çok fazla canlı bir enerji yansıtmışsınız. Fakat kalbinizi açmak, derine inmekle ilgili burada bir mevzu var arkadaşlar. Derine inemiyorsunuz hemen. Bunun farkında. Yüzeyde çok tatlı, çok sevecen bir mizacınız olabilir ama derinlere indiğinizde kendi yaralarınızı başkasına göstermek veya bu yaraları bir zaaf halinde kullanılmasından hoşnut olmadığınızı düşünüyor olabilir karşı taraf. Evet, devam edelim. Umut, Kupa Kralı.
Arkadaşlar buradaki kişi sizin duygusal birisi olduğunuzu biliyor olabilir ve bu kişinin de size karşı derin duyguları olduğunu görüyorum. Size karşı bakış açısı ve izlenim algısında şu var. Ee, sizin duygularınızın tam karşılığı bu insanda var aslında. Platonik takılmamışsınız geçmişte. Belki böyle bir düşünceye girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Geçmiş enerjiler için söylüyorum. Belki bu insanın tam olarak size karşı derin duygular beslemediğini ve bu insanla bu derinliği yakalayamayacağınızı düşünüp geri çekildiyseniz eğer, böyle bir enerji alıyorum çünkü. Bu insan tam aksine sizin duygularınıza hitap edebilecek kadar romantik ve naif enerjili birisi geliyor. Tabii ki buradaki romantiklik duygusal anlamda ihtiyaçlarınızı giderebilecek bir kişi olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Buradaki enerji şanslı, bereketli birisi olduğunuzu düşünmesi de söz konusu bu insanla ilgili olarak. Şimdi bu insandan eğer uzaktaysanız ve araya biraz mesafe girdiyse, belli bir kısım için söyleyeceğim burayı. Hala bir umut ve ümit geliştirdiğini söyleyebilirim bu insana size karşı. Yani tekrar bir araya geleceğiz, duyguları yaşayacağız. Benim bu insanla ilgili duygularım bitmedi. Veya sizden şöyle bir enerji almak istiyor olabilir. Bakın bu olmayan bir enerjiden de bahsediyor olabiliriz. Bir varsayım üzerine yani. Belki sizden yana bir ışığa ihtiyacı vardır bu insanın. Hani bir şey görsem duygusal olarak bir adım atacağım dediği bir kişi de olabilirsiniz. Evet, devam edelim. Gayet hoş ve güzel geldi. Evet, son haneyi açalım. Buraya iki kart geldiği için ikisini de aldım. Değer, Asa Yedilisi ve Asa Kraliçesi. Evet. Size çok fazla değer veren, çaba gösterirse karşılığını misliyle alabilecek bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Şimdi sizin biraz vefa duygunuzun yoğun olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu kişi de böyle düşünüyor. Yani ben bu kişiye bir şey yaparsam e, merhametlidir, nankör birisi değildir. Bunu kullanmaz. Benim üzerime gelmez, beni yormaz diye düşünüyor açıkçası. Ya merhametli ve anaç tavrınızı hissetmiş bu kişi kesinlikle. Onu söyleyebilirim. Ve değerli birisi olduğunuzu da düşünüyor. Yani kıymet verilmesi, el üstünde tutulması gereken bir e, kademesel olarak, insani olarak da değer verdiği birisiniz. Onu söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi incinmemek adına izole ettiğiniz, kendinizi kapattığınız veya e, burada bir şekilde duygusal anlamda kendinizi bu insandan yana kapatmış olabileceğinizi düşünüyor. Hani bu insana tam olarak güvenmeme sebebiniz belki bu insandan yara alacağınıza dair bir inanç geliştirmiş olabilirsiniz. Ve bu kişi bunun çokça farkında arkadaşlar.
Kendi enerjiniz de çok yüksek. Bir kere bu insanın gözünde çok güzelsiniz. Eğer bir kadınsanız, erkekseniz çok yakışıklı, yakışıklı ve karizmatik bir algı yakalamışsınız bu insanın gözünde. Enerjisi yüksek, liderlik vasfı yüksek olan, ilişkiyi, ilişkide önderlik edebilecek kadar koordine yeteneği gelişmiş birisi olduğunuzu düşünüyor. Bağımsız birisiniz. Evet, belki hayata karşı enerjiniz yüksek ama içinizde bir yerlerde hala çocuksu bir enerji, kırılgan bir çocuk olabilir. Bunu biliyor olabilir daha doğrusu bu insan. Evet. Sadece bu insanın bence sizde yan, sizden yana gördüğü birazcık daha zayıf enerji olarak şunu hissettim. Belki bu insandan yara alabileceğinize dair bir inanç geliştirdiyseniz kendinizi kapalı tuttuğunuzu ve bunu bilinçli bir şekilde yaptığınızı düşünüyor olabilir. Evet. Birinci deste sahipleri, sizin için açılımımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, mor kalemi seçenlerle devam ediyoruz. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Hemen destemi alıyorum ve karıştıralım hızlıca. Bakalım bu kişinin gözünde nasıl bir karaktersiniz? Size karşı izlenimi, bakış açısı nedir? Onun gözündeki izleniminiz daha çok sizin gördüğünüzden kıyasla değil. Evet, hemen şöyle. Çok fazla geldi. Neyse, alalım. Tamam. Ee, şu iki sıra fazla geldi. Aptal yürek ve kupa ikilisi. Sizi nasıl birisi olarak görüyor olabilir bu insan? Ee, çok naif ve çok kırılgan bir enerji hissetti. Kesinlikle siz de ilk tanıştığınızdan bu yana bu insana karşı birazcık daha toleranslı, affeden, şefkatli, anaç veya babacan tavırları olan, e, yani bu kişi bence sizde çok masumiyet hissetmiş olabilir. Veya bu algıyı hissettirmiş olabilirsiniz bu insana karşı. Şimdi buradaki aptal yürek daha vefalı, kolay affedebilen, kin tutamayan bir insan izlenimi almış olabilir sizden. Ve samimi bir insan olduğunuzu düşünmüş. Duygusal anlamda onu tamamlayabilecek, ona iyi gelebilecek, bu insanın eksikliklerini giderebilecek bir enerji hissetmiş arkadaşlar. Algı olarak ise gerçekten doğru partneri olduğunu veya hayat yolculuğunda sizinle devam edebileceğine dair bir ışık almış olabilir sizden. Bir farkındalık yaratmış olabilirsiniz bu insana.
Bu insan çok e, gerçekçi birisi olabilir hayata karşı. Yani neden sonuca çok bağlayan, amacını gütmediği hiçbir şeyde bulunmayacak bir karakterse eğer karşı partneriniz, siz ona göre daha maneviyatsal, daha ruhsal ve sezgileri çok kuvvetli, bu insanın duygusal boşluğunu doldurabilecek bir kişilik olarak geliyorsunuz bu insanın gözüne. Duygularına çok hitap etmişsiniz ve sizinle tamamlanacağını düşünmüş. Uzun süreli bir ilişki yaşarız, bu insan çok derine inebileceğim bir kişi gibi görmüş olabilir. Ve renkli ve canlı, samimi bir insan olduğunuzu düşünmüş. Evet, devam edelim. Burası gayet e, hoş geldi. Bu insanın gözünde öyle kötü bir izleniminiz yok gibi görünüyor ama devamında bakalım ne çıkacak. Tanınma kupa beşlisi. Şimdi arkadaşlar bu kişinin size karşı bakış açısı ve sanrısında şu var. Birbirinizi tanıdıkça aradan biraz vakit geçmiş olabilir. Konuştuğunuz süreç içerisinde veya bu insanla tanışmanızın artık tanışılma evresinden çıktığı süreç için söylüyorum. Biraz hayal kırıklığına uğramış olabilir bu insan sizinle alakalı olarak ama ne kısımda? Şimdi belki duygusal anlamda evet ilk başta çok fazla bu insana içten yaklaşmış olabilirsiniz, samimi davranmış olabilirsiniz ama bu insana sizinle ilgili bir olumsuz bakış açısı gelişmiş sonrasında. Belki bu insan e, ilişkinizin ilk başlangıcında çok güzel bir ilişki yakalayacağına dair bir inanç geliştirmiş, yaşadığınız bir olay, bir durum size karşı güvenini yıkmış olabilir, hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Veya bu insan acaba bu kişi benim tanıdığım gibi birisi mi yoksa öyle mi gösteriyor kendisini deyip sizin maske taktığınızı düşünmeye başlamış olabilir arkadaşlar. Veya sizin çok fazla melankolik birisi olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Çok fazla olayları abarttığınızı, çok fazla depresif düşündüğünüzü, olayları çok fazla büyütme kavramı olabilir burada. Fazla kupa kartı geldiği için çok fazla duygusal ve derin derin davranmış olabilirsiniz. Bu insan bu izlenimi almış sizden kesinlikle. Veya kendisi çok bunalmış olabilir. Bu kadar duygusallık ve bu kadar duygu yoğunluğunun içerisinde kalmak istememiş olabilir. Eğer ikinizden biri, ya karşı taraf ya siz arkadaşlar baskınlık kurmaya çalıştıysanız, güç mücadelesi içerisine girdiyseniz bunda da başarısız olduğunuzu düşünüyor. Her iki taraftan birisi için söyleyeceğim bunu. Belli bir kısım için çıkmadığı için. Yani güç mücadelesinde başarısız olduğunuzu ve bu olayı istediğiniz gibi halledemediğiniz veya duygusal olarak bu insana tam olarak duygularını içten bir şekilde yansıtamadığınızı düşündüğünüz için bu insana farklı bir bakış açınızı göstermiş olabilirsiniz. Yani sizin değiştiğinizi düşünmüş olabilir. Evet, devam edelim.
Kahkaha geldi. Kader çarkı ve büyücü. Sihirbaz kartı geldi. Dediğim gibi burada beraberken güzel vakitler geçirdiğiniz, anılar biriktirdiğiniz bir kişi olabilir bu. Fakat sonrasında yaşadığınız olayların e, planlaması, ilerleyen süreç bu kişinin bakış açısında farklı bir algı yaratmış olabilir. Şimdi evet, belki çok çocuksu bir mizaç olabilir. Burada daha masumiyeti tanımlayan kartlar var ama bu insan sizinle tanışmasını kadersele bağlıyor olabilir. Yani tesadüfi bir şekilde karşılaştığınıza pek inanmıyor olabilir. Hani kaderde vardı, karşılaştık. Hani bu insan hiç gözüme çarpmadı gibi bir izlenim de almış olabilir. Veya şöyle bir şey de olabilir. Sizin sempatik bir enerjinizden dolayı bu insan size çok çekilmiş olabilir. Belki hiç kafasına uydurmayacak veya hiç hayal etmediği bir karakter ve dış görüntüye sahip olabilirsiniz. Ama sizin sempatikliğinizden dolayı bu insanın size çekilme durumu var arkadaşlar. Hala daha sempatik ve güler yüzlü buluyor sizi. Bir araya gelmekle ilgili eylem planlarınızın olabileceğini de düşünüyor olabilir bu kişi. Sizi gayet neşeli, canlı enerjili birisi olarak görüyor ama iş duygusallığa geldi mi çok kırılgan, çok fazla alınganlık gösterebilen, çekimser kalabilen, içe kapanık birisi gibi de değerlendirdiğini gördüm. Burada kupa beşlisindeki kişi çok melankoliktir. E, olumsuza çok odaklanır. Belki iyimser birisi olabilirsiniz ama olaylardaki yaşadığınız ufak tefek pürüzler sizin böyle olaya karşı kin tutmanıza, belki hani o an hemen sinirlenip bir karar almanıza itekliyor olabilir. Evet, devam edelim. Umut, Kılıç Yedilisi ve Ay kartı geldi son hane olarak. Arkadaşlar bu kişi sizinle alakalı olarak bir haberleşme ihtiyacı hissediyor. Ya bu kişi sizi oldukça duygusal görüyor bu arada. Ben burada çok fazla aşırı duygusallık hissettim. Yani bu dozu olmayan bir duygusallık var burada. Ee, ve hiç mantıklı hareket etmediğinizi, strateji yapamadığınızı, yani politik davranamadığınızı düşünüyor karşınızdaki kişi. Bazen politik davranmanız gerektiğini, belki de kafanızda böyle bir şeyleri zihinsel olarak dengeleyip o şekilde yansıtmanız gerektiğini düşünmüş olabilir. Burada biraz eleştiri de var. Yani kişi diyor ki sizinle alakalı olarak çok duygusal davranıyor. Her şeyde bir duygusallık arıyor dediği bir nokta var. Sizin onu beklediğinizi de düşünüyor olabilir bu insan.
Çok içe kapanık veya çok fazla kendi hayatınla ilgileniyor olabilirsin şu an beni izleyen kişi. Ama bu kişi bir yerde de bu kişiyi beklediğini düşünüyor açıkçası. Hani bir noktada da benden bir hamle bekliyor, kendisi yapamayacaktır diyor sizin için. Çok fazla bilinçaltı korkuların olabilir. Bu kişi böyle düşünüyor olabilir. Yani bilinçaltında kendi kendini tetikleyen, baskılayan bir enerjin var. Bu insan bir şey yapmış olsun, yapmamış olsun. İnsanlara karşı güven kaybının olduğunu düşünüyor bu kişi. Bunu söyleyebilirim. Burada biraz olumsuza odaklandığını da düşünüyor bu kişi. Yani olaylardaki iyimser kalan süreçlere bakmadığını, e, olaylardaki yaşanan olumsuzluklara çok kafana takıp geçmişi çok yad ettiğini veya geçmişi çok öne sürdüğünü düşünüyor olabilir. Evet. Ama seninle güzel bir şeyler yaşayacağına bu insan çok inanmış. Duyguları da var gibi görünüyor ama seni çok fazla duygusal gördüğü için kendi mantık çerçevesinde ilerlemeyi daha doğru buluyor olabilir. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.